Efendim, Marmara Denizi için artık çok geç. Bu sözler deniz bilimci Profesör Doktor Cemal Saydam'a ait. Dibe, yani canlıların asıl yaşam alanı dip e, alanı ölmek üzere ve ne yazık ki yapılabilecek çok da fazla bir şey yok.
Marmara Covid oldu. Covid olan hasta havada nefes alamıyor ya. Sudaki canlılar da şimdi hava alamıyor. Yani suyun içinde boğuluyorlar. E, dipte durum daha felaket. Marmara'da yaşam.
Aynı zamanda sudaki oksijeni de azaltıyor. Burası Bostancı sahili ve denizin yüzeyi bir tabaka halinde deniz salyasıyla kaplanmış durumda. Bir balık deniz salyalarının üzerine çıktı ancak suya tekrar inemiyor.
Yaklaşık dört ay önce başladı. Marmara Denizi salyayla kaplandı. İstanbul.
Seyretmekten başka ne yapılabilir peki hocam?
Hiçbir şey yapamazsınız. Doğayla böyle oynayıp sistemi bir kere düzenden bozduğunuz zaman aradan yılların geçmesi.
Bu sadece üst tarafta görünen, denizin altı da böyle aslında.
Beklenirken her geçen gün daha da arttı ve şu anda Marmara Denizi'nin birçok sahil kenarını deniz salyası sarmış durumda. Balıkçılar da çaresiz, can çekişen Marmara'ya onların da içi gidiyor.
Balıkçılığımızı maalesef yaklaşık dördüncü aya giriyoruz, felç etti. Marmara Denizi'nde hiçbir balıkçılık faaliyeti yapılamaz hale geldi.
Deniz yüzeyi havasızlıktan ölen balıklarla dolarken balıkçılar marinadan çıkmakta zorlandı.
Filtreleri tıkıyor, süzgeçleri tıkıyor. Zarar hepimize, bize değil.
on sekiz Mart Üniversitesi korkutucu verileri açıkladı.
Kepez'den limana giderken alınmış bir görüntü. on beş metre kalınlıkta Ege'ye doğru akıyor.
Marmara Denizi öldü, bu görüntü de cesedin çürümesi diyen bilim insanları bile var.
Efendim, Marmara Denizi için artık çok geç.